Merhaba arkadaşlar, Yaratıcı Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere rafya ipten dikdörtgen sık iğne çanta tabanı yapımı göstermek istiyorum. Özellikle file çantalarda çok kullanılan bir çanta taban modeli. Bu modeli rafya ipten uygulayabileceğiniz gibi her türlü makrome ip, kağıt iple de yapabilirsiniz. Elimdeki parçayı 41 zincirle başladım. Şimdi size modeli göstermek için 20 zincirle modele başlıyorum. Malzemelerim bej rengi rafya ip ve 4,5 milimlik tığ. Modeli göstermek için 20 zincir çekiyorum. 20 zincir çektim. Hafif gevşek zincirleri yaptım ki daha sonra sık iğneleri yaparken batışlarım daha kolay olsun diye. Şimdi 20 zincirden sonra bir zincir daha çekip geriye dönüyorum. Bakın ilk zinciri atlıyorum. İkinci zincirden itibaren geriye doğru sık iğne yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. 20 zincir çektim. Buraya kadar bir zincir daha çektim ve geriye dönüyorum. İlk zinciri atlıyorum. İkinci zincirden itibaren sık iğne yapıyorum. Battım, bir sık iğne. Yine bir sonraki tepeye zincire battım, bir sık iğne. Bir sonraki zincire battım, bir sık iğne. Bu şekilde son tepeye kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın son bir tepem kaldı. Buraya kadar döndükten sonra her tepeye bir sık iğne yaptım. Şimdi son tepeye 5 sık iğne yapıyorum. Battım, bir sık iğne yaptım. Şöyle şu ipin ucunu da sağa doğru kıvırdım. Yine aynı yere batıyorum. Bakın battım. İkinci sık iğnemi yaptım. Yine battım. Bir sık iğne daha, 3 oldu. Bakın 1, 2, 3. Aynı yere bir tane daha yaptım. 4 ve yine aynı yere battım. İpimi aldım.
Bir sık iğne daha yaptım. Toplam bakın şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım aynı tepenin içine. Şimdi bu 5 sık iğnenin bakın iki kenardaki ilk sık iğneleri atlayıp ikinci ve dördüncü sık iğneye işaret koyuyorum. Bakın bu birinci sık iğnem, hemen ikinci sık iğneye bir işaret koydum. Üçüncü sık iğneyi atladım. Dördüncü sık iğnenin tepesine de bir işaret koyuyorum. Burada da bir sık iğne tepesi kaldı. Bu işaretlerin bulunduğu yerler benim artırma yerlerim. Şimdi yine her zincir tepesine batarak bu taraftan bakın sıradaki bu bir sık iğne yapıyorum. En son yine bu taraftaki son tepeye gelene kadar. Şimdi sıra sonuna bakın geldim. Şöyle açtırdım. Bakın iki tepem var. Bir bu ara tepem, bir de burada döndüm bir tepem var. Şimdi bu araya da bir sık iğne yapıyorum. Bakın son tepeme de sık iğnemi yaptım. Şimdi geldim şuradaki döndüğüm yere. Bu döndüğüm yerin içine şöyle açtırıyorum. Bakın şöyle açtığımda tam şurası. Bunun içine de yine 5 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı yere bir daha batıyorum. 5 sık iğne yaptım. Yine bakın tepelere burası ilk 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde işaretlerimi koyuyorum. Yine ilkini atlıyorum. İkinci tepeme bir işaret. 3'ü atladım, dördüncü tepeme bir işaret, bir tepem de burada kaldı. Şimdi döndükten sonra bakın şuradaki ilk tepem benim başlangıcım. Bu ilk tepeye şöyle hafif uzattım ipimi. Tığımı iç taraftan ipimin üstünde bakın iç taraftan bu tepeye battım. Şuradaki ilmeğimi tığıma geçirdim. Arkaya çektim. Sıramı birleştirdim. Bakın her tepeye bir sık iğne, köşelere 5 sık iğne yaptım ve ikinci ve dördüncü tepelere köşelerde işaret koydum.
Şimdi ikinci sıraya başlamak için bakın tığıma ipimi alıp buraya bir zincir çekiyorum. Tekrar bakın tığımı şu ilmeğimin arkada bulunan ilmeğimin hemen önündeki tepenin içine batarak ipimi alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şu tığımın altındaki ilmeğim benim yeni sıraya başladığım ilmek. Bakın tığın altındaki ilmek yeni sıraya başladığım ilmek. Hemen oraya bir işaret geçiriyorum. Yani sıraya başladığım yeri belirlemek için. Tekrar şu işarete gelene kadar her tepeye bir sık iğne yapıyorum. Bakın her tepeye batıyorum. Her iki ipin içine bir sık iğne. İşaretime kadar bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ilk işaretime geldim. Bakın köşeye geldim. Şu işaretimin bulunduğu tepeye sık iğne yapmam gerekiyor. İşaretimi çıkardım. Burası benim artırma yerim. Bu tepenin içinden 3 tane sık iğne yapacağım. Tek tepeden 3 sık iğne. Bakın battım. İpimi aldım. Bir sık iğne. Aynı yere battım. İpimi aldım. Bir sık iğne. 2 oldu. Hemen ikinci sık iğneye tekrar işaretimi koyuyorum. Bir sonraki sırada artırmamı burada yapacağım. Yine aynı tepeye battım. İpimi aldım. Bir sık iğne daha yaparak burada tek tepeden 3 sık iğne yapmış oldum. Buradaki ipimi de şimdi şöyle araya alıyorum alttan. Bundan sonraki tepelerde onu gizleyeceğim. Sıradaki tepem, bakın battım her iki ipinin içinden, bu ipimi de arkadan üste aldım, onu da gizleyeceğim. Buraya bir sık iğne yaptım. Artırmaları sadece işaretlerin bulunduğu yerden yapıyorum. Şimdi tekrar işaretime geldim. Bu işaretimin olduğu yere de 3 sık iğne yapıyorum. Bakın battım, İpimi aldım, bir sık iğne. Yine aynı yere battım, ipimi aldım, ikinci sık iğne. Hemen ikinci sık iğneye tekrar işaretimi koydum. Tekrar aynı tepeye battım, ipimi aldım, üçüncü sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Sıradaki her tepeye yine bir sık iğne yapıyorum.
Buradaki işaretlere kadar. Yine işaretime geldim. İşaretimde artırma yapacağım. İşareti çıkardım ve işaretim bulundu bu tepeye 3 sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne battım. 2 sık iğne, ikinciyi yaptıktan sonra tekrar işaretimi takıyorum. Bir sonraki artırma yerini belirlemek için. Aynı yere battım, bir sık iğne daha yaptım. Şimdi bir sonraki tepeye geçtim, battım, bir sık iğne yaptım. Burada artırma yok. Sırada yine işaretimin bulunduğu tepede artırma yapıyorum. Bir sık iğne yaptım, aynı tepeye battım. İkinci sık iğneyi yaptım. Hemen buraya işaretimi koydum. Yine aynı tepenin içine battım. Üçüncü sık iğnemi de yaptım. Sırada bakın burada tek tepem kaldı. Bu tepenin de her iki ipinin içinden bir sık iğne yaparak sıramı bitirdim. Bakın köşelerim oluşmaya başladı her iki taraftan. İkinci sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Yine başladığım yere geldim. İşaretimi çıkardım. Aynı şekilde bakın hafif ilmeğimi gevşettim. Tığımı çıkardım. Şimdi bu işaretimin bulunduğu tepeye tığım ipimin üstünde her iki ipinin içinden içten dışa doğru battım. Bu ilmeği tığıma geçiriyorum ve içeriye aldım. Bu sıramı da birleştirdim. Sıram tamam. Şimdi arkadan ipimi şöyle hafif sıktırarak arkadan ipimi aldım. Bir zincirle sıramı tamamlayıp bir sonraki sıraya başladım. Yani zincirlerden sonraki üçüncü sıram bu. Üçüncü sıraya başlamak için bakın bu işlemden sonra ipim arka tarafta. Tekrar ipimin bulunduğu tepenin ön tarafından batarak bir sık iğne yapıyorum. Yine işaretimi buraya koyuyorum. Yine sıradaki tepeden itibaren işaretime kadar, şu taraftaki işaretime kadar her tepeye bir sık iğne yapıyorum.
Teknik çok kolay. Sürekli aynı işlemlerin tekrarıyla yapılan bir teknik. Yine işaretime geldim. İşaretimin bulunduğu yere 3 sık iğne yapacağım. Artırma sadece işaretlerde yapıyorum ve her sırada aynı şekilde. Battım, ilk sık iğnemi yaptım. Aynı tepeye bir daha battım. İkinci sık iğnemi yapıp tekrar buraya işaretimi koydum. Aynı tepeye bir kez daha battım. Üçüncü sık iğnemi de yaptım. Şimdi buradaki işarete kadar arada 1, 2, 3 tepe var. Her birinin içine bir sık iğne yapıyorum. Bu taraftaki işaretime geldim. Yine bu işaretin yerine çıkarıp 3 sık iğne yapıyorum. İlk sık iğnemi yaptım. Aynı yere battım. İkinci sık iğnemi yaptım. İkinciyi yaptıktan sonra hemen işaretimi tekrar buraya takıyorum. Bir sonraki sırada artırmayı burada yapmak üzere. Aynı tepeden bir sık iğne daha yaptım. Ve yine sıradaki tepelerime kadar her tepeye bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar bu sol taraftaki işaretime geldim. İşaretimi çıkarıp bu tepenin içine yine 3 sık iğne yapıyorum. İlkini yaptım. Tekrar aynı yere battım. İkinciyi yaptım ve hemen ikinciden sonra işaretimi taktım. Bunu 3'ü yaptıktan sonra da takabilirsiniz araya ama ben unutmamak için hemen ikinci sık iğneden sonra takıyorum. Aynı yere bir sık iğne daha yapıp devam ediyorum. Yine bu işaretime kadar 1, 2, 3 tepem var. Her bir tepenin içine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Yine buradaki işaretime geldim. İşaretimi çıkardım. Bunun içine de yine bakın önce bir sık iğne. Aynı yere bir daha battım. İkinci sık iğnemi yaptım ve işaretimi taktım. Tekrar aynı yere batarak üçüncü sık iğnemi de yaptım ve artırmamı bu tepede de tamamladım. Şimdi sırada iki tepem var. Her birine bir sık iğne yapıyorum.
Ve sıramı tamamlıyorum. Bakın sıram bittiğine başladığım işarete geldim. Aynı şekilde işareti çıkardım. İlmeği çıkardım tığımdan. İşaretimin bulunduğu tepenin her iki ipinin içine tığımı içten dışa doğru batıyorum. Bu ilmeği tığıma takıp arkaya çekiyorum. Bakın şöyle çektim. Çektikten sonra arkada bir zincir çekiyorum bakın. Ve tekrar bu tepenin, bak şöyle gösterelim, tepenin ön tarafından başlayarak bir sonraki sıraya bir sık iğne yapıp buradan başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde iki sıra daha ördüm. Bakın parçam hazır. Bu 21 zincirle ördüm. 5 sıra sık iğne dikdörtgen tabanım. Bu da 41 zincirle örmüş oldum. Yine 5 sıra sık iğne dikdörtgen tabanım rafya ipten. Bu teknikle istediğiniz uzunlukta başladığınız zincir sayısını fazla tutarak ve istediğiniz genişlikte sıra sayısını fazla tutarak tabanlar yapabilirsiniz. En basit dikdörtgen taban tekniği bu. Umarım tekniği ve modelimi beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı paylaşmayı ve önermeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.